Yatmadan önce çok yedim herhalde.
Aa, anne, neden bir dinamit kulübemiz var?
Ah hayatım, havuz yapmanın en ucuz yolunun patlatmak olduğunu herkes bilir.
Ha, sorduğuma pişman olacağımı biliyorum ama o kim anne?
Aa, o havuz erkeği. Biliyorum onu kiralamak için biraz erken ama şuna bir baksana. Üstelik çok çekici bir aksanı var.
O zaman ben Daphne'lere gidiyorum.
Blake ailesinin kızı Daphne mi? Hani çok zengin olan.
Evet, ta kendisi.
Mükemmel.
<laughs> Bu aksana bayılıyorum.
Teşekkür ederim anne, bu çok iyi oldu. Mağazada gördüğüm en güzel mor elbise. Freddy görünce bayılacak.
<laughs> Daphne, şapşallık etme. Biliyorsun ki babanın parası bizim paramız.
Aa, bana çok az lazım.
Az mı? Ah, bu kızı büyütürken nerede yanlış yaptım acaba?
Alışverişe bayılıyorum. Velma, çok güzel bir paşmina gördüm. Senin üstünde çok güzel dururdu.
Hı, ne demek olduğunu bile bilmiyorum.
Ha, Scooby-Doo'yla ben de alışverişi seviyoruz. <laughs> Düşünsene dostum, restoransız alışveriş merkezi var diyebilir misin?
Elbette. Restoransız alışveriş, e, siz alışveriş merkezi... A- hayır diyemiyorum ama yine de seviyorum. <laughs>
Şuna bakın. Ne olmuş burada?
Sadece bana mı oldu yoksa herkes ürperdi mi?
Ben, ben de tüylerim diken diken oldu.
Bakın orada birileri var.
Nasıl olur? Siz gizem meraklılarının arabasında belanın kokusunu alan bir radar falan mı var?
Hayır ama harika bir fikir.
Şerif, neler oluyor? Burada zincirleme kaza mı olmuş?
Görgü tanıklarının ifadelerine göre eski vatansever şapkalarından takmış bir adam insanları soyuyormuş. Sonra da çekici aksanıyla kadınlara kötü niyetli bir sihir yaparak motoruna bindirip kaçırıyormuş. Kendine verdiği isim de Dandy Highwayman.
Marşa, marşa, <laughs> marşa.
Sanırım bir adam daha kaybettik. Bazen bu meslekte gördüğüm şeyleri kolay sindiremiyorum.
Hmm, Dandy Highwayman, hı?
Evet çocuklar, anlaşılan elimizde yeni bir gizem daha var.
Highwayman'in sonraki hedefi neresi merak ediyorum.
Ah, evet Nan, işte Hawaii tatilimizi yapıyoruz tıpkı sana söz verdiğim gibi.
Ah Bart, bu mükemmel. Geçen seferki gibi sinir bozucu turistlere katlanmak zorunda değiliz.
Ah, her zaman dediğim gibi hayatım, madem zenginiz neden evden çıkalım? Sıradan insanlar çok gürültücü.
Barty, şimdi romantizmin sırası değil. Sırtımı bronzlaştıracaktım.
Annen, beni iyi tanıyor olmalısın. Bugün salı değil.
Dur ve her şeyini ver.
Dandy Highwayman karım Nen'i kandırdı. Kasayı açtırıp içindeki her şeyi büyük çantasına koydurdu. Sonra da sonra da motoruna binip karıma elini uzattı. Korkunç bir şeydi. Gerçekten karım büyülenmiş gibiydi. Benim güzel karım. Onu kaybettim. Üstelik bu sefer çabalamadım bile.
Bana da aynı şey oldu. Benim karımın da beynini yıkadı.
Sally de onun büyüsüne kapıldı. Çekip gitti.
Ben karım olmadan yaşayamam.
Nasıl gider bunu bana nasıl yapar?
Evet.
Bunu bana nasıl yapar? Karımı geri istiyorum.
Sakin olun, sakin.